Sevgili arkadaşlar merhaba. Elimizde bir patlıcan inciri var. Çok güzel olur biliyorsunuz, ballı ballı. Yaşı da bayağı büyük. Bu bir tüpte olan fidan. Tüpte olan fidanlar toprağa iyice kökünü sardığından tutmama ihtimali çok azalıyor. %95 tutarlar. Açık köklülerin tutma ihtimali zor ama tuttuğu vakit köklerin ilerlemesi çok hızlı. Bu tüplü fidanların tutması kolay ama köklerin ilerlemesi yavaş oluyor. O yüzden hızlı büyüyebilmesi için suya ihtiyaçları var. Ben bu su ihtiyacını giderebilmek adına, yani bana kolaylık sağlaması açısından şöyle 60 santim kazdıktan sonra burada belimiz, içine birazcık kum atacağım. Kumun üzerine fidanımı yerleştireceğim ve kapatacağım güzelce. Şimdi işe başlayalım. Sizler içine kum koymayabilirsiniz ama kum incire, bir önceki videomda da bahsetmiştim, incirle ilgili videomda daha doğrusu. İncire çok iyi geliyor. Böyle biraz dibine kum boşaltıyorum ve daha sonra da kenarlarına kum dökeceğim. İncirimi getiriyorum. Şu üzerindeki yabani otları da temizleyelim. Fidan rahatlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şurada aşı gözü var, görüyor musunuz? Şu. Her zaman güneye bakacak. Güney bu taraf. Şöyle güneye doğru aşı gözünü verdim. Şimdi toprak dolduracağım içine. Şimdi bu bölgeleri çiğniyoruz biraz. İyice topraklar yerleşsin diye.
Ben biraz daha çevresine kum döküyorum. Çekil bakalım. Bir sürü solucan kurt buldu. Tavukta. Şimdi önümüzdeki günlerde yağmur var. Ben biraz can suyu vereceğim buna. Ama yağmur yağdıkça harmanlanacak toprak ve yapışacak. İç içe geçecek köklerle. İnşallah ki büyüdüğünde göreceğiz. Böyle iyice sıkıştırmamız gerek arkadaşlar. Hava almasın. Maşallah diyor. Bereketli olmasını diliyoruz. Ve verimli olmasını. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla.